Biliyorsunuz giydiğiniz formanın ağırlığını sizlere sürekli olarak anlatmaya çalışıyoruz. Göztepe taraftarı her zaman için o kutsal formayı, o armayı onuruyla taşıyan futbolcuları unutmamıştır. Tarihi bir maça çıkacaksınız. Bu tarihi maçta elinizden gelen her şeyi fazlasıyla yapmak zorundasınız. Bizler geceli gündüzlü olaraktan şu anda bütün taraftarlarımız bu maça hazırlanıyor. Sizlerin de aynı ciddiyetle, aynı özgüvenle hazırlanacağınızı inanıyoruz. Sizler tek tek büyük kaliteye sahip futbolcularsınız. Bu kalitenizi artık bu maçta göstermenizi bekliyoruz. İzmir sizden bir mesaj bekliyor, Türkiye sizden bir mesaj bekliyor. Avrupa'dan taraftarlarımız bu mesajı almak için bizzat buraya geliyorlar. Kendi ülkelerinde uçağa binerken yaşadıkları havalimanındaki grev nedeniyle önce Almanya'ya gittiler, tekrar Hollanda'ya geldiler ve en son şu anda Köln'den e, onlar uçağa bindiler. Yani dört bir yandan taraftarlarımız bu maçın anlamını bilerekten buraya geliyorlar. Sizlerden de bu maçın gereği olan kazanmayı bekliyorlar. üç sıfır almak istiyoruz bu maçı. En az üç tane gol bekliyoruz.
Göztepe çok büyük bir kulüp. Bu maçı alın. Bizim yüzümüzü kara çıkarmayın. Savaşın, kazanın. İnanıyoruz size.
Ee, tabii ki kaz- gönlümüz kazanmaktan yana, biz bu maçı mutlaka almamız gerekiyor. Yolumuza devam etmek istiyoruz. Ee, her zaman e, her yerde biz sizinleyiz, arkanızdayız. Ee, bu maçı ne olsa olsun almak istiyoruz. Size e, başarılar diliyoruz. Teşekkür
Bu maçı bizim için alın göz göz Göztepe.
Ee, öncelikle iyi akşamlar diyorum. Ee, Göztepe camiasının çok e, iyi durumda olmadığını belirtmek istiyorum. Biz e, taraftar olarak elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve pazar günü herkes bizim e, ne kadar güçlü bir kitleye sahip olduğumuzu bütün Türkiye görecek, bütün Avrupa görecek. Bizim burada bir ricamız, bulunduğumuz yerde olmamamız. E, futbolcu kardeşlerimin özverili olduğunu zaten biliyorum. Hocalarımızın özverili olduğunu zaten biliyorum. Şansımız yaver gitmiyor. Pazar günü inşallah bu şeytanın bacağını kıracağız. Biz taraftar olarak futbolcu kardeşlerimize, hocalarımıza güveniyoruz. Bizi mahcup etmesin. Ben sadece bunu istiyorum yani. Göztepe'mizin iyi yolda olmasını istiyorum. Herkesin elinden geleni yapmasını rica ediyorum bir Göztepe'li olarak.
Artık bu maçı kazanmanın zamanı geldiğine inanıyorum. Biz inandık, biz inandık, siz de inanın. Kazanın bu maçı, gelin.
Göztepe camiası için büyük bir maç. Karşıyaka maçı. Aslında şöyle bir değerlendirdiğimizde bizim Göztepe şu andaki kadrosu Bankasya'nın en iyi kadrosu. Eğer futbolcu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz kendilerine güvenirse e, bunu Erciyes maçında gösterdiler. Şunu söylüyorum. Erciyes bu takım, bu ligin, Bankasya'nın bir, birinci e, takımı değil mi? Yani sonuçta lider takımı değil mi? Biz o maçta Erciyes'i ezmedik mi? Eğer isterlerse Karşıyaka maçını kesinlikle yüzde yüz alacaklarına inanıyorum. Kendilerini de çok istediklerini biliyorum. Biz onlara inanılmaz şekilde güveniyoruz. Bizim camiamız için, bizim altyapımız için, başkanımız için, hocalarımız için, onların hocaları için, herkes için çok önemli bir maç. Ben futbolcu kardeşlerime, hocalarıma çok güveniyorum. Ve yüzde yüz inanıyorum ki bu maçı zaferle ayrılacaklar. Hepsinin ismi Göztepe taraftarınca tek tek yazılacak, kutlanacak ve o gün maçın zaferini bütün camia olarak, taraftar olarak hepimiz sabahlara kadar kutlayacağız. Ben onlara inanıyorum. Bu maçı kesinlikle galibiyetle bitireceğiz.
Dik dursunlar, onurlu davransınlar, kazanacağız.
Bir Göztepe taraftarı olarak futbolculardan ve teknik heyetten tek bir dileğimiz. Bu takımın kümede kalması için her şeyi, her şeyinizi verin. Bundan sonra tüm maçlarımızı elimizden geldiğince puanlarla kapatıp bu ligde kalmamızı sağlayın. Biz de size futbolcular ve teknik heyet olarak her gün dua ederiz. Yeter ki bu takım pazar günü başarılı olsun ve arkası gelsin. Sizden tek dileğimiz bu. Futbolcular olarak bizdeki heyecanın yüzde onunu ne olur siz de yaşayın. Ve şu takımı Karşıyaka'yı yenin. Bundan sonraki maçlarımızı kazanın. Bu takımı ligde bırakın. Sizin hepinizi alnınızdan öperiz. Teşekkür ederim.
Adım Yoldaş Geçer. Göztepe on sekiz takımında oynuyorum. Mevkim sol açık. Abilerimizden tek isteğimiz bu maçı kazanmaları ve inşallah bir gün biz de abilerimiz gibi o Göztepe formasını terletmek istiyoruz. Bu maçı kazanmaları bizim için hem de bütün camia için çok iyi olacak. İnşallah Karşıyaka maçını yenip her şeyi düzelteceğimize inanıyorum.
Bu maçın önemini bütün dünya, bütün Türkiye biliyor. Sizden isteğimiz terinizin son damlasına kadar bu formanın, bu armanın hakkını verin.
Sezon başından beri futbolcu kardeşlerimizin hep sonuna kadar arkasında olduk. O kadar kötü sonuçlara rağmen, o kadar puan durumuna, lig sıralamasındaki durumumuza rağmen yine hep yanlarında olduk. Her zaman da yanlarında olacağız ama bizim için Karşıyaka maçı demek Çok büyük bir duygusu demek. Bir haftadır yani uykusuz, e, gecemizi gündüzümüzü karıştırdık. Bizim istediğimiz çıksınlar aslan gibi mücadele etsinler, çıksınlar oynasınlar. Biz zaten her zaman onların yanında olduk. Bu ligi, bu sıralamayı zaten hak etmiyorlar. Çıksınlar, mücadelelerini versinler, yürekleriyle oynasınlar. Göztepe'liye Göztepe'ye yakışır, Göztepe taraftarına yakışır bir mücadele versinler. Biz zaten sonuna kadar doksan dakika yine destekleyeceğiz onları. Sonuna kadar da mücadelelerini versinler. Şanlı şerefli Göztepe armasına yakışır mücadele ettikleri sürece, e, hep onu düşünerek o e, ruhla oynadıkları sürece zaten o sahadan hiçbir şekilde başarısız ayrılacaklarına inanmıyoruz. Hepsinin sonuna kadar arkasındayız. doksan dakikada onlara destek vereceğiz. İnşallah galip geliriz. Aslanlar gibi de geliriz. Tesislerimizde onları kucaklarız. Bu yeni bir başlangıç olur. Artık ligdeki bütün e, kötü sonuçları, ligdeki durumumuzu bu maçtan sonra bütün sezonu kötü şeyleri unutturacaklar bize. Çıksınlar aslan gibi oynasınlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Beş tane kapalı alabilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Karşıyaka maçı öncesi futbolcularımıza bir mesaj vermek ister misin?
Ruhlarıyla oynasınlar. Taraftar için bu maçı kazansınlar. Başka bir şey istemiyoruz.
Şampiyonluk iddiasıyla yola çıktık. Şu anda ligin en az gol atan takımı ve on yedinci sırasındaki takımıyız. Bu seneyi kaybetmiş olabiliriz. Ümitlerimiz kırılmış olabilir ama bizi bir sene boyunca mutlu edecek bir Karşıyaka maçı şansı var önümüzde. Bu şansı iyi değerlendirin. Ne bizi ne kendinizi üzmeyin.
Formanızın hakkını vererek oynayın. Giydiğiniz forma çok büyük bir forma. Çok büyük insanların üzerinde taşıdığı, bugünlere getirmek için çok büyük çabalar sarf edilen bir forma. Yeter ki çıkın sahaya oynayın. O forma zaten sizi istediğiniz yere götürür.
Öncelikle iyi akşamlar diyorum ve burada Göztepe forması giyen tüm kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı yiyorum. Ee, sevgili topçu kardeşlerim, sezon başından beri bir sürü aksilikler bizleri buldu. İstediğimiz futbolu bir türlü oynayamadık. Hepsinin tüm hatalarını, telafilerini bir köşeye çekebiliriz. Ama e, ne kadar biliyorsunuz bilmiyorum. İzmir'deki bu Göztepe Karşıyaka rekabeti, Karşıyaka maçları bizim sezondaki tüm maçlara bedeldir. Onun için sizlerden ricam bundan önceki bu maçlardaki aksilikleri, basiretlikleri hepinizin kafasından çıkartın. Sadece kafanızda bu haftaki Karşıyaka maçı olsun ve inanın bütün bir seneyi silebiliriz. Bu maçı bize hediye edin. Sizlerden rica ediyorum ve başarılar diliyorum.
Futbolcu kardeşlerim, Yaklaşık sizden on on beş gün önce Ege Üniversitesi'nde yediğimiz, hep beraber yediğimiz yemekte gözlerinizdeki pırıltıları, bana söylediklerinizi unutmuyorum. Sizden hiç fazla bir şey istemiyorum. Bir şey istiyorum. Bir, adınıza yakışır oynayın. İki, formanıza yakışır oynayın. Bu maçın bir özelliği var. Bu maçı on bir kişi değil, tam kırk bin on bir kişi oynayacağız. Sizden sadece ve sadece onurlu mücadele etmenizi istiyorum. Göreceksiniz ki bu maç Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışı gibi kurtuluşun başlangıcı olacak. Sizleri çok seviyoruz. Bugüne kadar siz de çok üzüldünüz. Biz de çok üzüldük. Ama inanıyorum ki bunların hepsini silip atacaksınız. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Siz adam gibi adamlarsınız. Formanız çok büyük. kırk bin on bir kişi tüm Türkiye'ye Göztepe'nin ne olduğunu pazar günü yirmi birde tüm medya döne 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 gösterecek. Gazeteler yaza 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 okutacak. Sağlık, başarı, mutluluk sizden, her birinizden delikanlılık ve aslanlık bekliyorum. Başarılarınızın devamı Göztepe'nin geleceği değil, sizin de geleceğiniz. Gözlerinizden öpüyorum.
Saat şu anda sabahın üç buçuğu ve şu arkamda gördüğünüz insanların çoğu yarın sabah ya işe gidecek ya okula gidecek. Onların hepsi burada size birazcık daha hırs verebilmek için ne yapabilirizin çabasındalar. Lütfen onların hissettiği inancın, lütfen onların hissettiği hırsın en azından yarısını siz de hissedin ve şu insanların emeğini boşa çıkartmayın. Lütfen bizim için şu maçı alın.